Yani yaklaşık beş yıl öncesinde e, göçmenlerin sorunlarına karşı yani çeşitli e, çözüm araçları üretmek için bir arayış içerisine girmiştik e, ve bu süreçte de e, göçmenlerin e, sorunları e, art, giderek e, arttı ve pandemi döneminde de e, çok yoğun bir şekilde özellikle eğitim, sağlık e, ve çalışma, barınma e, hakları üzerine ciddi hak kayıpları yaşadılar. Hem de bu sorunlar da daha da görünmez hale geldi. Biz de bu görünmez olan sorunların daha fazla kamuoyu tarafından bilinmesi ve bu meselelerin çözümüne yönelik de çeşitli pratik, somut çabalar içerisine girdik. Ve son dönemlerde de Türkiye'de ülke siyasetinde göçmenlere yönelik çok ciddi ırkçı söylemler üretiliyor siyasetçiler eviyle. Bu da tabanda e, linç, saldırı e, girişimlerine neden oluyor. İşte göçmenlerin, esnafların e, dükkanları yağmalanıyor, e, evleri taşlanıyor e, ya da çocuklar okullarda e, dışlanıyor, ötekileştiriliyor. E, bu tabandaki artan ırkçılığa karşı da e, göçmenlerde bir dayanışma zemini oluşturmak ve e, hak temelinde bir fiili örgütlenme içerisine girdik. Bunun da hem somut ihtiyaçlar hem de politik dayanakları var. Biz de bunları özellikle iş yerlerinde yerli işçilerle göçmen işçiler arasında oluşturulmak istenen rekabete karşı işçilerin birliğini kuracak fiili örgütlenmeler kurmaya çalışıyoruz. Çünkü biliyoruz ki patronlar bu ikilikten karlı çıkıyorlar. Hem de ucuz iş çalıştırarak ciddi sermaye biriktiriyorlar. Hem yine göçmenlerin emek piyasasındaki varlığı yerli işçiler üzerinde bir güvencesizliğe neden olabiliyor. Çünkü patron geri geldiğinde seni işten çıkardığında bir göçmen işçiyi yarı yarıya ucuza çalıştırabilirim diyor. Bu durum kendisi hem yerli işçi üzerinde ciddi bir e, güvencesizliğe e, ve bir baskıya neden olabilir, hem de göçmen işçinin e, yaşam ve çalışma hakkı gasp edilmiş oluyor. Bu açıdan e, sendikal örgütlenmeleri için bir e, gelişim içerisinde bulunduk. Ya Neden sendika sorusunda şöyle bir şey de önemli aslında. Ee, hani konuşurken bu yasal olarak nasıl olacak kısmını biz de hani konuştuk fakat zaten şu andaki mevcut sendika yasasına bakılırsa e, birçok emekçinin zaten hani fiili ve meşru mücadelesini oldukça kısıtlayan yani yerli işçinin mücadelesi de oldukça kısıtlanmış durumda. Birçok işte direnişe dair grev hakkına dair vesaire fazla çok kısıtlama var. Bir de kayıt dışı çalışma zaten hani göçmenler dışındaki alanda da çok yüksek oranda. Zaten ben yani hani şöyle gibi düşünelim şimdi Emel'de, Emel'de de yani dinlerken bir yandan yerli işçi için de hani fiili ve meşru mücadele hani sendikaların hepsinin aslında fikirsel olarak sahip olduğu ama biraz o yasal alanda unutulmuş olan bir şey fiili ve meşru mücadeleyi de hatırlamak ve gerçekten hani orada Emel'in dediği gibi yerli işçi de göçmen işçi de benzer sorunları yaşadığında bunu yani yasal hakları yasal haklara bakmak bunları güçlendirmeye çalışmak onların peşinden koşmak bir ayağı mücadelenin ama aynı zamanda yasada bir karşılığı yoksa da e, o e, evet işte patronla müzakere etmek olabilir. O iş yerinde bir eylem olabilir. Yani bunları da e, örgütlemek gerekiyor. Yani o çünkü zaten elimizdeki sendika yasası en son mesela birkaç örnekte gördüğümüz üzere bizzat sendika yasasının kendisi yerli işçiye karşı da dönebiliyor. Yani sendika yasasının kendisinin içinde de zaten direnişe karşı oldukça hani iş çıkarmaya meşru kılabilecek maddeler var. Belki yani onu da yeniden bir sorgulatacak bir mücadele örmek gerekiyor. O açıdan zaten hani genel mücadele anlayışımız o fiili ve meşruyu hatırlamak ve hatırlatmak o anlamda evet göçmenlerin şu anda bir hani sendika üyeliği ya da e, buradaki sendikalı işçiler gibi bir e, durumu söz konusu olmayabilir ama zaten mesela hani atık kağıt işçilerine düşündüğümüzde onların da hani bu bizim anladığımız anlamda böyle bir şey olmayabiliyor ya da birçok yerli çalışanın işte gündelik çalışanın parça başı çalışanın onların da yok dolayısıyla aslında biraz o kayıt dışı alanı da e, politize edecek bir şey. E, çünkü gö göçmen işçiler çoğunlukla zaten yerli işçilerle beraber o kayıt dışı alanda çalışıyor. Biraz e, mevcut sendikalara da aslında bu alanı hatırlatacak. Yani burada da buraya dair bir şeyler yapmayı belki zorlayacak. E, biraz o sendika yasasının kendisini belki genişletmek revize etmek gerekiyor. Zaten onun şu andaki mevcut hali hiçbirimize doğru dürüst bir hak arama zemini sunmuyor. Yani en ufak bir iş bırakmada, direnişte, eylemde zaten sendika yasasının kendisi patrona işten çıkarma yetkisi veriyor. O yüzden hani o onun kendisini de belki zorlayacak şeyler bu meşru mücadeleler. Yani hani girişimi dememizin sebebi o yasal zemine oturmaması ama bu bir hani sendikal mücadeledir ve aslında sendikal mücadelenin nasıl olması gerektiğine dair bir hatırlatma da olması gerekir. Şimdi göçmenlerin kayıtlı çalışması zaten hali hazırda neredeyse imkansız bir hale getirilmiş durumda çünkü öncelikle bu yani Türkiye'de bir kimlik alma süreçleri ciddi zorlaştı yani koru, uluslararası koruma başvurusu ya da Geçici koruma başvurusunda bulunmaları ve kimliklenme süreçleri zorlaştı. Hem de bunun yanında da bir iş yerinde resmi olarak çalıştığı takdirde de bunu ancak patronların çalışma bakanlığına başvuru yapmasıyla ve bakanlığında onay vermesi sonucuyla bir resmi kayıtlı çalışan statüsüne geçebiliyorlar şimdi böyle bir durumda da bir göçmen işçinin patronunun başvurusu ve bakanlığın onayıyla aldığı çalışma hakkını sendikal örgütlülükle güçlendirmesi imkansız. Çünkü zaten e-devlet bilgileri şifresi patronun elinde. Bakanlığın tüm süreçlerden onayıyla geçtiği için haberi var. Böyle bir süreçte göçmenlerin gizli bir örgütlenme de haklarını ilerletecek bir sendikal örgütlenme çabasına girmesi imkansız. Bu açıdan da mevcut sendikalar bürokratik kaslaşmış yapılarıyla göçmenlerin sorunlarına eğilmeyen sendikalar buna bir çözüm üretmiyor. yani öncelikle bizim göçmen sendikası girişimi olarak da önümüze aldığımız mücadele başlıklarından biri bu göçmenlerin kayıtlı çalışmasını talep ediyoruz. Ancak bunun da kayıtlı çalıştıktan sonra patronların onayı ya da başvurusuyla değil, burada kimlik edindikten sonraki kayıtlanma süreçleriyle doğrudan bir hak olarak tanınmasını bunun da yasa ile, anayasa ile güvence altına alınmasını talep ediyoruz ve sadece soyut bir talep de değil, bunun temelinde mücadelelerimizi de yürütüyoruz. Çeşitli hukuki mecralarla ve fiili çalışmalarımızla. Üst kademeden bir ırkçılığın örgütlenmesi göçmenlere karşı ve bununla ilgili ne yapabiliriz üzerine yani şu an çalışıyoruz da. Böyle belediye başkanı örneği gibi ya da işte bazı sosyal medyada çok açık şekilde bunun propagandasını yapan hesaplar vesaireler böyle şeyler var ve hani bunları teşhir etmek bunlara karşı mücadele etmek mümkünse e, hukuki süreçler işletmek vesaire bunlar e, bizim için önemli bir ayağı çünkü e, yani ucuz emek gücü iyice ucuzlaştıkça bu tip propagandalar tabanda daha çok karşılığını bulacak ve bu hem aslında göçmenlerin hayatını daha çok riske atacak hem de e, bizlerin yani işçi sınıfının mücadelesi açısından da zayıflatıcı bir şey olacak. Hem Batı'da hem de e, Türkiye'de e, son zamanlarda e, özellikle Afganistan e, göçünden sonra e, sınır politikalarında böyle daha güvenlikçi, daha sıkı bir e, politika eğilimi yükseldi. E, ancak sınırların e, daha... E, yüksek olması, sınır politikalarının daha sıkı olması göçü engellemiyor. Aksine e, göç artarak devam ediyor ancak göçmen ölümlerinin artmasına neden oluyor. Bu açıdan e, hem e, deniz yoluyla hem karayoluyla e, geçmeye çalışan göçmenlerin e, ve uluslararası şebekeler aracılığıyla organize edilen, yani kaçakçılar, insan kaçakçıları aracılığıyla e, organize edilen e, göç akınlarını Devletler yok sayamaz. Bunun yerine özellikle göçü engelleyecek olan şey öncelikle bir savaş politikalarının ekonomik yaptırımların ortadan kalkması, insanların kendi ülkelerinde yaşayacakları ve sağlıklı, güvenli bir şekilde yaşayabilecekleri ortamın oluşması için dünya siyasetinin bambaşka türlü. E, gelişmesi gerekir. Ama mevcut somut e, durumumuz e, tam aksi yönde gelişiyor. E, bunun e, bizlerin e, özellikle göçmenlerin haklarını e, savunmak için örgütlenme yapan insanların e, temel savunduğu siyaset şu. E, göçmenlerin e, iltica hakları tanınsın. Yani Türkiye doğusundan batısından gelen fark etmeksizin e, iltica başvurusunda bulunan herkesin e, hakkını tanısın ve e, barınmadan sağlığa, e, ekonomik e, ve her türlü diğer haklarını da e, uygulaması için e, somut araçlar geliştirsin. Yani göçü önlemek üzerine değil e, göçmenlerin haklarını vererek, yani bunun da uluslararası dayanakları da var, özellikle 1954 Cenevre Sözleşmesiyle bunlar daha açık ve net ifade ediliyor. Bunlara dayanarak göçmenlere hakları verilsin ve göçmen ölümlerinin önüne geçilsin. Bahsettiğiniz bu CHP'si, MHP'si, İyi Partisi fark etmeksizin yani egemen siyasetçilerinin dili, tarzı, yaklaşımı hep göçmenleri öteki olarak kurgulayan ve ...toplumdan da bu siyaset diliyle oy değiştirmeye çalışan kimseler. Bu açıdan biz onları teşhir etmekten geri dur durmayacağız. Esas kaygılarının seçim olduğunu her yerde ifade edeceğiz. Buna karşı da onların günlük seçim kaygıları yüzünden insanların öldürülmesi ya da yerlerinden edilmesi ne karşı ne yapabiliyorsak onları yapacağız. Bir taraftan da Türkiye'de toplumda kamuoyu oluşturmaya yönelik de politik, teorik ve aynı zamanda pratik çabalarımızı arttıracağız.